Evet, bu konuda e, daha çok canlı yayın yapmamı istiyorsunuz. Daha çok paylaşımda bulunmamı istiyorsunuz ama e, tabii ki e, açıklamalar oldukça, bize bilgiler geldikçe konuşabiliyoruz, anlatabiliyoruz ve biz de bir yerlere varmaya çalışıyoruz. Bu konuyla ilgili bir yandan da araştırmalarımızı sürdürüyoruz değerli takipçiler. Şimdi e, bu Onur Akay'ın, ünlü sanatçı ve yazar Onur Akay'ın Semiha Yankı ile görüşmesinden çok çarpıcı olan bölümü henüz daha size okumadım. Şimdi birazdan oraya geçeceğim ama demin bir mesaj geldi. Ya Bilal Bey, bu konuyu çok fazla uzatmıyor muyuz diye. Hayır, katılmıyorum size. Bana o mesajı yollayan kişinin ismini burada vermeyeceğim ama katılmıyorum size. Geçen gün e, programda Gülşen'le Müge de benzer bir şey aldıklarını söylediler. Gerçi bana bunu yazan kişi e, halktan bir insan, normal bir insan. Bu konuyu fazla uzatmıyor muyuz diye yazan. E, Gülşen'le Müge'ye ise ünlülerden bu şekilde mesajlar geldiğini söylediler. Ve telefonda e, iyi tanıdıkları bir ünlünün ve kendisine saygı duydukları bir e, ünlünün e, bu konuyu artık kapatsanız nasıl olur filan diye konuştuğunu söylediler. E, şimdi ortada bu kadar ciddi iddialar varken ve bu kadar çok genç varken bu iddialarda bulunan e, bu konunun üzerine gitmemek, bu konuyu konuşmamak olmaz. Bizler gazeteci olarak bir yere kadar görevimizi yaparız, yapıyoruz. Bunu e, bize anlatılan, bize bizimle paylaşılan bu bilgileri e, kamuoyunun huzuruna getiriyoruz. Artık bundan sonrası biz yargı değiliz. Biz hakim savcı değiliz. Erkan Özerman mı haklı, o çocuklar mı haklı, kim haklı? Bunu yargı ortaya çıkaracak. Eğer Erkan Özerman'a atılan bir iftira varsa tabii bu da suç. Bunu da ortaya çıkarılması lazım. Ama o kadar ciddi şeyler söyleniyor ki Erkan Özerman'la ilgili ve insan düşünüyor tabii. Yani on sekiz yirmi yaşında çocuklar niye kendisini ortaya atsın? Neden bu böyle iddialarda bulunsunlar? Hem kendi gelecekleri hem ailelerin durumu, niye millete konuşma, haklarında konuşma fırsatı versinler durup dururken? Böyle itici, böyle bir konuyla ilgili, böyle uygun olmayan bir konuyla ilgili. Dolayısıyla şimdi bize yazarken, yorum yaparken, yani bu konu daha fazla uzat, uzamadı mı falan diye yazarken lütfen bunu düşünerek yazın. Sizler de anne babasınız. Sizlerin de çocuğunuz olmasa bile yeğenleriniz, şu akrabalarınız filan mutlaka vardır. Sizler de çocuktunuz. Empati yapın lütfen. İnsanlar böyle şeyleri asla, asla duymak istemiyorlar. Böyle toplumda böyle iddialar ortaya çıksın, böyle şeyler konuşulsun, böyle şeyler yaşanmış olsun. Hiç kimse istemez bunu. Gerçek mi, değil mi? Kim haklı, kim değil? Eğer ortada bir e, suç varsa suçlu olan kişi de cezasını çeksin. E, bizler gazeteci olarak görevlerimiz, görevimizi yapıyoruz ve işimizi biliyoruz. Lütfen bize o tür e, isteklerle gelmeyin. Eğer hoşunuza gitmezse okumazsınız, dinlemezsiniz bu haberlere, bakmazsınız, geçer gidersiniz. Peki, şimdi diyor ki burada e, Semiha Yankı, Onur Akay'ın kaleminden okuyorum. E, on yedi yaşında Erkan Özerman'la yaşadığı olayın perde arkasını ilk kez anlattı. on yedi yaşında neydi? Eurovision'da Türkiye'yi temsil etme hakkını kazanıyor ve e, T R T tarafından Erkan Özerman'a teslim ediliyor. Erkan Özerman da onu Paris'e götürüyor. Yarışmadan önce on beş gün Paris'e götürüyor. Orada stüdyoya sokuyor ve kendisine plak doldurtuyor. İngilizce ve Türkçe plak doldurtuyor. Ama Paris'te bir e, adeta e, çile çekiyor. Adeta değil, çile çekiyor on beş gün. Bu on yedi yaşındaki Semiha Yankı. Erkan Özerman bana kadın mısın değil misin diye soru sordu. kırk altı sene sonra bu soruyla tekrar magazin gündemine geldi diyor Onur Akay. yetmişinde neyse yedisinde de odur başlıklı bir yazı kaleme aldı Onur Akay. E, yetmişinde değil Onur, e, Erkan Özerman seksenli yaşları geçti. seksen üç seksen dört galiba. E, yani gençliğinde de oymuş demek istiyor burada. E, Erkan Özerman'la ilgili evet. O dönemde psikolojik olarak büyük bir yıkım yaşadığını da söyleyen Semiha Yankı'nın Erkan Özerman'a olan kızgınlığını geçen kırk altı sene hala dindirememiş. Yaşadıkları hak, hakikaten hiç kimsenin başına vermesin Allah. Ee, Erkan Özerman beni bir başkasına sunmaya kalktı açıklamasını ve Özerman'ın şimdiki iddialarla ilgili düşünceni de kendisine sordu. Yankı kesinlikle doğru. Şimdiki iddialarla ilgili kesinlikle doğru. Bu kadar e, yanlış yapan bir adam olamaz. E, normal değil. Kıvanç Tatlıtuğ adamın yanında neler yaşadı. Eurovision'a katıldığımda benimle birlikte geldi. on yedi yaşında başıma gelmeyen iş kalmadı. Bana kadın mısın değil misin diye sordu. Fransa'da beni evde unuttu. Aç kaldım. on beş gün neler yaşadım. Bu adama kızgınlığım hiç bitmez. Bu ülkeyi terk etsin gitsin ifadelerini kullandı. Böyle yazmış Onur Akay.
Semiha Yankı'nın elinden T R T'nin verdiği harcırahını bile alan demiş. Erkan Özerman Fransa'da parasız bıraktığı Semiha Yankı'yı ayrıca Ahmet San'la birlikte olsana demiş. Ahmet San çok ünlü bir menajer. Erkan Özerman'ın yanında yetişti ve Erkan Özerman'ın yardımcısıydı. Sonra tek başına yürüdü. Türkiye'de, Türkiye'ye dünyanın en ünlü şarkıcılarını, film artistlerini getirdi. Michael Jackson'a konser verdirdi Türkiye'de, Madonna'ya konser verdirdi. Onları Türkiye'ye getiren menajer ve daha pek çok yabancı ünlü sanatçıyı, grubu Türkiye'ye getirdi, getirdi Ahmet San. Çeşme festivallerini yaptı yıllarca. Ahmet San'ın e, bundan haberi yokmuş. Ahmet San'la birlikte olsana demiş. Ahmet San'ın bundan haberi yokmuş. O dönem Semiha Yankı Türkiye'de birinci seçince Er, Erkan Özerman hemen yanında türemiş. Ee, Onur Akay'ın ifadesi. Hemen yanında türemiş. Ve Yankı olayın iç yüzünü şöyle anlatıyor. Eurovision yarışması İsveç'te yapılıyor. Erkan Özerman beni Paris'e götürdü. Sonra Paris'te bir yemeğe, bir yere yemeğe götürüldük. Kel kafalı kısa boylu bir adam vardı masada. Adam elmas kralı Tosunyan'mış. Bundan önceki videolarda anlattım Tosunyan'ın kim olduğunu. Ee, Erkan Özerman'ın çok yakın arkadaşı, çok zengin, Ermeni asıllı bir Fransız. Adam elmas kralı Tosunyan'mış. Erkan abi beni evde yalnız başıma bırakma, korkuyorum dedim. O ev, o ev Paris'teki o ev, on beş gün Semiha Yankı'nın kaldığı o ev Tosunyan'a ait. Ee, ve Erkan Özerman Semiha Yankı'yı on beş gün o evde bırakmış. Evde sadece yemek olarak reçel var, peynir var. Beni evde bırakma, korkuyorum yalnız başıma dedim. Düşün, düşünsenize on yedi yaşında bir genç kız. Hiç bilmediği bir şehirde, hiç bilmediği bir ülkenin, dilini de bilmediği bir ülkenin bir şehrinde, bir evde, apartman dairesinde yapayalnız. Evde hiç kimse yok. Evde telefon var ama telefonu nereye arayacak? Beni yalnız başıma bırakma, korkuyorum dedim. Bana sen hala kadın mısın diye misin? Bu zamanda böyle öyle şey mi kaldı diye de sor, söylemiş Erkan Özerman. Yani bunlara ne gerek vardı Erkan Özerman? Eurovision'a götürüyorsun kızı. Eurovision yarışmasında Türkiye'yi temsil etsin diye seçilmiş kız. Ve büyük bir sev- sevinçle on yedi yaşının verdiği o büyük saflıkla ve büyük bir sevinçle, mutlulukla ülkesini temsil etmek için yurt dışına çıkıyor Semiha Yankı. Yanında da Dünya müzik piyasasını, dünyadaki e, bu işi yapan insanları, Avrupa'daki insanları iyi tanıdığını söyleyen bir büyüğü ona teslim ediliyor ki hani o da ona sahip çıksın yurt dışındaki yarışmada. Türkiye'den o zamanlar böyle yurt dışında yarışmalara gidecek, bilecek filan insanları, yabancıları tanıyacak, bu sektördeki yabancıları tanıyacak insan sayısı bir ikiyi geçmez o zaman. Yabancı dil bilen insan yoktu ya. Türkiye'deki okullara doğru dürüst yabancı dil eğitimi doğru dürüst verilemiyordu bile. Yani Erkan Özerman yurt dışında Paris'te yetişmiş, orada okumuş, Fransız vatandaşı, bir Türk ve müzik piyasasında çok iyi biliyor. Ona teslim ediyorlar. T R T'de de iyi ilişkileri var. O da e, bu kızı yanında götürüyor ama Semiha Yankı'nın anıları kırk altı yıl sonra bile e, ona kızgınlığını hiç geçmedi şeklinde anılara sahip olmuş ve öfkesini anlatmaya devam ediyor. Peki bu videoda bu kadar olsun değerli takipçiler. Yine bu konuyu konuşmaya devam edeceğiz. Sevgiyle.